Sarfın babları otuz beş, otuz beş babdan altı bab sülasi mücerredi için ayrılmış. Geri kaldı yirmi dokuz. Ama o sülasi mücerred için ayrılan babların beşincisi. Alameti var, binası var. Vezni var, me mevzunu var. Vezni fe'ule yef'ulü, fe'ule yef'ulüdür. Mevzunuhu, bunun tam karşılığı terazinin gözüne fe'ule yef'ulü'yü koydu. Öbür gözüne de bakalım neymiş? Hasüne yahsünü, hasüne yahsünüdür. Ve alametuhu, bu beşinci babın alameti, görünüşteki nişanı, belirtisi nedir? En yekûne olmaktır. Ne? Aynı fi'lihi, aynel fiili olmasıdır. Nedir olması? Mazmumen mezmum fil mazi ve muzari. Mazıda, muzarida mezmum olmasıdır aynel fiili.
Mezun. Aynel fiili şu fevuledeki ayın. Ayın var ya.
Ve
O aynel.
Hmm, aynen.
evet ve binauhu,
Biliyorsun değil mi? Onları biliyor musun?
İlahiyat'ta Allah'tayken gördük.
bu babın alameti binası nedir? Nedir? La yekûnü olmaz illa lazımen, lazım için olur. Müteaddi için asla olmaz. Ne okuyorsun? Bina okuyorum. Beşinci babın alameti, lafziyesi nedir? Sordum mu ne diyeceksin? Mazıda, muzarıda aynel fiillerin mezun olması görünüşteki. Bir de alameti binası ne içindir? Lazım içindir. Asla müteaddi olmaz.
Hmm.
Evet. Nahvi, bak burada bazı kere şöyle olur, bazı kere burada demeyiz. Sadece lazıma bir misal vereyim. Müteaddi için yoktur ki müteaddiye misal vere. Nahvi hasune zeydün, hasune zeydün. Mana murad olduk da hasune güzel oldu. Kim? Zeydün Zeyd. Burada nerede, ne zaman ona lüzum yoktur. Fiili lazım neydi? Mef'ulü bih almaydı.
Hmm.
İhtiyacı yoktu. Evet. El babı bab, öyle bab ki es-sadisu altıncı bab. Nedir? Fe'ile yef'ilü, fe'ile yef'ilüdür. Altıncı babın vezni var, mevzunu var, alameti var, binası var. Vezni fe'ile yef'ilü, fe'ile yef'ilüdür. Mevzunuhu, bu altıncı babın mevzunu nedir? Hasibe yahsibü, hasibe yahsibüdür. Ve alametuhu, bunun görünüşteki alameti, binası, alameti, e, belirtisi nedir? En yekûne olmaktır. Ne aynı fiilihi, aynel fiilinin olması. Aynel fiili neydi? Fail fiili, aynel fiili, lamel fiili. Feale, fealenin fiilin bulunduğu yer fail fiili, aynın bulunduğu yer aynel fiili, fealenin lamın bulunduğu yere de lamel fiili denilir.
Bu altıncı babın alameti lafziyesi neymiş? Aynel fiili mazıda da muzarıda da meksur olmak.
Meksur.
Beşinci babınki neydi? Mezmum olmadı ikisi de.
Mezmum olması. Fetih.
Bu altıncısında meksur olmaktır.
Meksur olması.
Ve binauhu, bu altıncı babın alameti binası nedir? Ne içindir? Littadiyeti galiben çok kere müteaddi için fakat yekûnü bazı şeyler olur, lazıma lazım için olur. Misalün müteaddi, müteaddiye misal nahvü ne gibi hasibe Zeydün amren fazılen. Mana murad olmak da hasibe zannetti. Kim? Zeydün Zeyd. Kimi zannetti? Amren Amr'ı zannetti. Ne zannetti ama fazılan faziletli zannetti. İşte burada bu müteaddi için Zeyd zannetti ama kimi zannetti, ne zannetti? İşte mef'ule, siz ona ne dersiniz Türkçe'de muhterem?
Mef'ul.
Ee,
Şey nesne, nesne diyorlar mef'ule.
nesne mi dersiniz, özne mi dersiniz?
Nesne hocam, nesne.
Ya Subhanallah.
Mef'ul. Türkçe'de nesne diyorlar.
Bunların Arapça öğrenilir mi ya da? Ve misalün lazımı, misal, lazıma misal nehvi ne gibi verise Zeydün, verise Zeydün. Mana murad olduk da lazım e, failin mef'ule ihtiyacı olmayana fiil lazım denildi. Zeydün Zeyd nedir? Verise varis olmuş. Mekke Mükerreme'de bir yerde gidiydim ha böyle baktım. İki tane genç hoşuma gitti. Birisi açmış Arapça okuyorlar ha böyle, sizinle bize Türkler. Ben de başlarında durdum ha böyle dinledim. Bir okudan dedi ki anlar mısın? Dedim parça elhamdülillah. Dedi o zaman otur dedi. E, baktım biraz başını gözünü kırıyor yani. Dedim ben de yardımcı olayım dedim. Aldık böyle elhamdülillah düzgün gidiyoruz. İşte sizin abiye geldiğiniz kadar da değil de beş on dakika böyle devam ettik. Başımı kaldırdım, başımızda birisi tikiliyor. O zamana kadar farına varmadık adamın geldiğini. Bana dedi, nerede okudun? Dedim medresede. Okuyanlarla dedim kaldım dedim. Okuyanlarla beraber olduk. Medresede. Nerelisin? Gümüşhane'de. Siz? Dedi ben de falan yerliyim. İzmir'de dedi falan şehirde dedi müftiyim dedi.
Evet.
Şimdi o bizi öyle izlemiş ki dedi ki biz ilahiyatta bu tedrisatı göremeyiz dedi. Alamayız.
Tahsilin dedim ilkokul mezunu. Ama icazet alanlarından hoca, hocamız da bize icazet verdi onları sırasında. Dedi ki biz dedi bu medresedekini tutturamayız. Tutturabilir misin ya? Bu alimlerin göz nuru tüymüş bunlara. Bunların hiç mi emeci yoktur? Değil mi? Hakkı yoktur.
Onlar sadeleştirmişler bayağı, ilahiyatçılar bayağı sadeleştiriyor.
Sadeleştirdiler de sahtelaştırdılar da. <laughs> Sahtelaştırdılar. Bak bir mime
Benim arkadaş diyor ki biz diyor ilahiyatta bunları diyor kolay yönlüsüne indiriyoruz. Önceki alimler bayağı diyor yazmışlar da yazmışlar. Aslında diyor hiç gerek yok diyor. Onların diyor bazı kalıpları var diyor.
tabi tabi onların aklı kesmedi.
Kalıpları var diyorlar.
Dangalak ya.
Böyle konuşuyor.
Bak burada ne dedi?
Evet.
Mimin e, e, dokuz tane, dokuz çeşit mim var dedi.
Evet.
Onlar yazmış da yazmışlar. Dokuz çeşit mimi bilenle bir tane çeşit mimi bilen bir olur mu? Demek ki dokuzda biri anca bunlar.
Evet.
Evet. Cenab-ı Hak bu e, alimlerin feyzini, bereketini de üzerimizden, dersimizden haberdar eyleyip sahiban eylesin üzerimize diyek.
Evet.
Şimdi bu altı babı bitti ama uşaqlar bunu böyle güzel e, hamuru tehnenin dibinde hiçbir parça un kalmayarak adam akıllı yoğuracağız biz bunları. Alttan sağlam gelsin inşallah. Tez tez okuyup da böyle e, üzerinden düzeysel mi değilsiz geçmeden ise azar azar okuyuruz. Ha, köklü bir temelin sağlam olsun inşallah. Bir de şöyle baştan alayım dine yüzüne mefhumunu okuyayım. Size mefhumu da olsa iyi olur. Şimdi okuyayım harap. Ey talib ilim, sen bir senin malumun olsun ki sarfın babları otuz beş babdır. otuz beş tane altı bab sülasi mücerred içindir. Sülasi mücerredin evvelki babının vezni var, mevzunu var. Vezni e, feale yef'ülü, mevzunu e, nasara yansurudur. Alameti aynel fiili, mazıda aynel fiili meftuh, muzarıda aynel fiili mezmu olmasıdır. E, bu birinci babın alameti binası müteaddi, çok kere müteaddi için, az kere de lazım için olur. Müteaddiye misal nasara zeydün amren. Lazıma misal haraca zeydün. Bize ezberletirdiler su gibi. Abi bunun, buna mefhum denilir. Yani Arapçasını okudum, Türkçesini arkadaşların medresede onlar ama her gün ayrı ayrı bir arkadaş okuyor. Baştan alıyor, okuyor. İşte o zaman güzel oluyor. Altı tabanı, temeli kuvvetli oluyor. Bunu da kendi kendimize böyle bir araya gelse talep ediyor, yan yana bir arada bulunacak ki mütalaa edilir, müzakere edilir.
İşte gittiğimizde zaman kalırsa kendi aramızda da yapıyoruz hocam.
Yap, yapın Allah izin verirse.
Şimdi mesela çıktığımızda yapıyoruz.
İnşallah. Şimdi beşinci babıyla altıncı babı da aldık Allah izin verirse.
Bundan sonra vesna aşere babe minha lima zade ale sülasi. Bu altı tane asıl olan e, şeylerin, e, babların üzerine birer tane ekleyecek, dörder tane edecek. Buna da sülasi mezidün fi. Asıl olan üçün üzerine birer harf eklendiğinde Kur'an-ı Kerim'de, hadis-i şerifte, bütün Arapçalarda o dörtlü mazısı, muzarısı dörtlü harfle olan fiiller devam edecek inşallah ileriye doğru. Yeter mi bu kadar? Bir de cennet mekanı hocamız biz ama devam ile geçende Arapça fıkıh kitabı okudurdu bize. İşte bu ne kelime, bu ne düştü terkipte, fail mi, mef'ul mü, fiil mi? İşte bunu bu niye es, kesre okudun, niye zam mazmum okudun? İşte onları yoğuraraktan böyle. Ama o avamile geçenden inşallah. Cenab-ı Hak kezmi fazlı keremiyle bu zamanda bu mübarek derslere devam ederekten Yüce Mevla o alimlerin de ruhlarını şad eyle. Onların feyiz ve bereketlerini bizlerin üzerine sayeban eyleye. Evimizden, mahallemizden, akraba talibimizden, eşimizden, dostumuzdan, hocalarımızdan, ahirete göçenlerin Mevla ruhlarını şad eyleye.
Amin.
Yevmen feyemen ilmimizi, izanımızı, vicdanımızı müjdat eyleye, müjdat eyleye Cenab-ı Hak.
Amin.
Hürmetil Fatiha.